Merhabalar. Bugünlerde bildiğiniz gibi salgın sebebiyle pek evden çıkamıyoruz. Bu durum birçok insanı delirttiği gibi aynı zamanda kurumsal ve e, iş hayatını da çok etkiliyor. Mesela şu anda babamın da öğretmen olması sebebiyle e, şahit olduğum bir durum var. Çoğu şirket veya okul bir şekilde e, kişilerin öğrencileriyle veya işte çalışanlarıyla uzaktan bağlantı kurabilmesini istiyor. Ama bu durum e, yani buna çözüm sağlayacak birçok seçenek aslında çok pahalı. Mesela profesyonel versiyonlar var, Slack vesaire. Biz tabii oyun e, camiası olarak bunlara çok aşinayız. Şimdi bugün size Discord'u tanıtacağım ben. Ayrıca Discord'un şöyle bir güzel tarafı var. Bu virüs sebebiyle e, ekran paylaşımı aktivitelerindeki kişi sayısını da arttırdılar. Sanırım on on beş kişiye kadar e, belki de daha fazla paylaşım yapılabiliyor. Ücret dahilinde o zaten o sayı iyice yukarı çıkabiliyor ama tabii internet hızınız da önemli bu durumlarda. Mesela bütün bir sınıfa ekran paylaşımı yapmak, çünkü mesela ekranda soruları çözmek e, internet hızınızla da alakalı bir durum. Ama bunlar e, için güzel bir program. Hem bunu tanıtacağım. Aynı zamanda da mesela sosyal hayatta da atıyorum evden evlerde buluşuluyordu. Ne bileyim altın günü olur. Amcalar işte kahveye gider, okey oynar gibi bu durumlarda bir e, mesela şu an WhatsApp gruplarında çok insan takılıyor ama bu WhatsApp gruplarının şöyle bir sorunu var. Sesli konuşma imkanı vermiyor. WhatsApp'ta sesli sadece birebir konuşabiliyorsunuz. Halbuki dediğim gibi bu Discord, birazdan göstereceğim, oda sistemiyle çalışıyor. Belki TeamSpeak daha önce duyanlarınız olmuştur. Bu odalarda işte giriyorlar, çıkıyorlar. Türk insanı zaten bunu iyice seviyor. Roleplay'e çeviriyor hatta böyle. İşte ne bileyim aşağı kata gelsen abi falan, böyle aşağı odaya giriyor falan. Ben bu olayı fazla anlayamasam da insanların sevdiğini biliyorum. O yüzden de bu durumu reis farkıyla herkese indireceğiz, halka. Yani altın günü dahil hepsini burada yapabileceğiz. Ben burada basitçe anlatacağım ama bu işleri hızlıca halletmek istiyorsanız ee, yine bir e, danışmanlık durumu şey olabilir. Açıklamaya ben maili falan yazacağım veya yorumlardan da ulaşabilirsiniz. Ama tabii altın günü teyzelerimizden ücret talep etmiyoruz. Onlar e, bu salgın bitince kısır ve kıymalı börekle bana ödemelerini yapacaklardır, İstanbul'da yaşayanlar için diyorum. Bir güne ben de gelirim yani. Öyle. Neyse, şimdi geçelim ekranımıza. Evet, bu Discord'un arayüzü. Orta kısımda çok önemli bir şey olmadığı için kendi görüntümü de şak diye ortaya koyabilirim böyle. Evet. Çünkü gözükmeyi severim.
Gelelim. Bu arayüzde şöyle bir durum var. Şimdi bu Discord güzel tarafı şu, telefonda da var. Bak, bütün bunların hepsini telefonda da yapabiliyorsunuz ama ilk kurulumu bence bilgisayarda yapın. Ama yoksa bilgisayar, telefona da iniyor Discord programı. Tamamen ücretsiz. Ee, ücretli özellikleri dediğim gibi kapasiteyi arttırma veya iş hayatı kullanımın için gerekli. Onları da anlatacağım zaten. Şimdi basit bir e, server'ı kuralım. Ortayı da gere- gerekmiyor dedik de orta gerekiyormuş şu an kurulum ekranında. Hemen ee, gizleyelim. Bakın böyle bir sunucunun adını seçiyorsunuz. Ben buraya hemen kısır severler yapıyorum. Kısırs olmuş ismi de güzel. Buraya hemen arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz. Ben e, yardımcı olması açısından iki arkadaşımı da zaten şeye davet ettim. E, şu an biz onlarla Skype üstünden konuşuyoruz ama onlar da yardımcı olmak için buraya geldiler. Böyle sesinizi kısabiliyorsunuz. E, Discord içinden yankı olmasın diye hemen kıstım. Ee, yeni kanallar, kategoriler oluşturabiliyorsunuz. Şimdi mesela hemen bir kanal oluşturalım. Kanal işi önemli. Mesela metin kanalları buraya dosyalar atmak ve kuralları yazmak gibi şeyler için iyidir. Ses kanalı oluşturuyorum ben. Mesela alt kat diyorum. Şimdi bu alt kat kanalı oluştu. Ama ben bunu güzel bir kategoriye koymak istiyorsam mesela atıyorum salı gününü diye bir kategorimiz olsun. Veya FIFA oynayanlar günü mesela. Oyunlarda böyle olabiliyor işte. LoL'cüler, FIFA'cılar gibi. Buradan salı günü alt kat kısmında bir odamız olabiliyor. Yine bu odaya kimler girebilsin mesela. Ben geldim alt kata, geçin diyorum alt kata. Geliyorlar bakın şimdi arkadaşlarımız da. Bakın burada belirdiler. Burada e, bunun şöyle bir avantajı var. Mesela sesimizi kapadık ama kapamamış olsak ben burada bekliyorum. Mesela canım sıkıldı, oturuyorum. Server'daki diğer birileri online oluyor. Aa bakıyor reyiz online'mış. Ben de geleyim de Reis'le konuşayım. Şak diye gelebiliyor. Yani bir arama, bir karşı taraftan talep etme durumu olmadığından daha e, nötral. Yani mesela bir e, odada oturma durumu gibi. Burada mesela bazen işte mikrofonunu kapatıp telefonla konuşuyorlar. Bunu odada oturduğunuzda ziyarette biriyle telefonunuzu konuştunuz. Sonra geri geldiniz, mikrofonu açtınız. Yani diyaloğa açığım gibi. Veya biriyle daha özel konuşacaksınız. Diğer kanala geçiyorsunuz, buradan geliyor gibi geliyor geçiyor. Bu durumlar var. Ayrıca kanalın ayarlarına da gelelim. Yeni kurduğumuz bir kanal bu. Sunucu ayarları burada var. Burada roller var. Mesela bu rollerden Şimdi başta herkes rolü olur. Buradan yetki de ayarlayabiliyoruz ki zaten profesyonel hayata en güzel tarafı bu. Mesela e, yeni gelen kişiler herkes rolüne sahiptir. Bu herkes rolünü tamamen kısıtlarsanız sunucuya gelen kişi önce bir e, rol almak zorunda olur. Mesela börekçi diyoruz. Şimdi börekçi yapacaksak birini renk de verebiliyoruz. Börekçiler sarı olsun falan. Buradan verebiliyorum bu rolü. Bak şak diye verdim. Artık o börekçi oldu. Bunun ayrı da gözükmesini sağlayabilirim burada. Börekçiler kim rahatça görebilirim. Ama zaten ben bu ayarları daha hızlı göstereceğim ve daha kurumsal olan diğer serverıma geçeceğim. Buraya kadarki kısım yani goy goy yapan, evde çok sıkılan herkesin, hani altın günü bahane, herkesin işine yarar. Çünkü WhatsApp grupları bu kadar iyi iş yapamıyor. Mesela konu olarak futbol konusu, mesela aile grubu açtınız, futbol konuşmak isteyenler var. Mesela ziyaretlerde öyledir genelde. Erkekler farklı konu konuşur, kadınlar farklı konu. Mesela metin odası oluşturuyorsun. E, metin kanalı futbol. Burada futbol hakkında yazışabilir kişiler. Yani buranın insan sayısı da bayağı e, yüksek kapasiteli. E, bence sosyal hayat için bu kadar kısım yeterli. Şimdi kurumsala geliyoruz. Bakın Reyiz Öğretim Okulumuz olsun bir. Hiç fark etmez. Özel ders verenler olabilir. İki kişiye özel ders veriyordur. Dil okulu olabilir. Bunların hiçbiri fark etmez. Bakın şimdi burada e, öğretmen rolünü atadım bir arkadaşıma. Diğer arkadaşıma da öğrenci rolü atadım. Şimdi öğrenci rolünde bir A öğrencisi olduğu için bu arkadaşımız sadece bir A'ya girebiliyor. Mesela denesin bir B'ye gidemeyecek. Şu an gidemiyor. bir B rolünü vereceğim şimdi. Hemen bir B'ye de geçebilecek. İki rolü birden vermeyin tabii. İkisine de gitmesin. Şimdi bir A'ya geçemeyecek geri. Durum bu. bir B'ye şimdi giriyoruz hep birlikte. Ders sonuçta böyle şey işlenmez. Tamam mı? Yani e, bu derste ekranla paylaşmak gerekiyor. İşte bu güzel tarafı bu Discord'un profesyonelde. Mesela şimdi çalışma hayatı sadece derste değil. üç kişi muhasebe e, işi yapıyoruz. Muhasebe departmanıyız biz. Mesela bu bir B yerine öyle de düşünelim. Burası İ K olur. Biz İ K rolü verdiklerimiz muhasebeye giremez. Muhasebeciler İ K'ya giremez gibi bir durum da yapılabilir. Buradan hemen Go Live'a bastığımızda bilgisayardaki bütün ekranları gösteriyor. Bakın YouTube'dan birlikte video izlersiniz. O B S benim kayıt programım, Skype var, bilmem ne var. Buradan direkt olarak bir şey paylaşabiliyorum ve diğer arkadaşlarım şu an görebiliyorlar benim yayınımı. Burada gözüküyor. Bu şekilde kendi kameramı da koyayım artık. Bu şekilde rahat rahat sizin yayınınızı herkes görebilir, izleyebilir.
Ee, ve konuşabilirsiniz. Hem sosyalleşme açısından hem de iş açısından oldukça güzel bir şey. Yine ders e, verme açısından, ders anlatma açısından da gayet kaliteli, gayet ortalama bir durum sunuyor. Aynı zamanda şöyle bir avantajı da var. Mesela küçük bir şey miyiz? Şimdi müdür, öğretmen, öğrenci yaptığımız gibi direkt olarak isimlerimize de yetki ayarlayabiliyoruz. Ben şuradan hemen sunucu ayarlarından rollerin yetkilerini göstereyim. Mesela öğretmenin e, direkt olarak e, bütün kanallara girme yetkisi var. Ama öğrencilerin sadece bir kanala girme yetkisi var. Yine aynı şekilde müdürün kanal açma, kanalları silme, insanları gönderme yetkisi var. Tabii bunlarda genelde bir de admin eklemeniz lazım. Yani müdür okulun müdürüyse normalde buradaki e, yetkiler adminde de olmalı ki yani e, çünkü teknolojik bir rol olduğu için bu, yani teknolojiden anlayacak, buradaki sıkıntıları giderecek, yeni kanal açılması gerektiğinde açılması gerekecek admin pozisyonu, yani I T birimi gibi bir kişi gerekebilir. Bunu dediğim gibi uzaktan da yapar. Yani bu işlerden anlayan birçok insan da var bu arada. Yani çünkü dediğim gibi bu oyun oynayan kitlenin çok iyi bildiği bir program. Ee, bunun değerlendirmek mantıklı. Mesela Slack var alternatif profesyonel hayatta. Ben Discord'u daha çok beğeniyorum. Şu hatta benim kendi e, şirketimin e, Discord şeyi gibi düşünebilirsiniz. Yani orayı kendi şirketim o, o kadar aktif bir durumu yok ama yani mesela şey yapabiliyorsunuz. Bir sınıfa e, mesela burada bir A'daki Türkçe dersine Türkçe notlarını ben atabilirim. Onun gibi bir projem var. Böyle projeleri böldüm. Bu projede çalışanlar kendi aralarında konuşabilir, dosyalarını atabilir. Ben bugün bunu yaptım, şu gün bunu yaptım gibi işlemler de yapabilir. Yani normal şirket içi yazışması için de iyi ama uzaktan çalışma için ekstra kaliteli bir program ve küçük şirketleri çok uzun süre e, şey yapabilecek bir program. Yani nasıl diyeyim? Eee... maliyetten kurtarabilecek, rahatlıkla evden çalışma işlerini halledebileceği bir program. Ben e, dediğim gibi bunu şu günlerde çok tavsiye ediyorum. En azından deneyin. Çünkü gerçekten bu ciddi bir problem olacak. Yani ben mesela babamların okulunun kullandığı programa baktım. Çok da e, randıman alabileceklerini sanmıyorum. Burası çok daha iyi. Mesela bu, bu programı bir ekran paylaşımını şeyle birleştirirseniz, e, yazı yazma, mesela Paint'i açtın, yazı yazıyorsun. E, onun gibi bir durumla birleştirirseniz bayağı rahat edersiniz. Çok ciddi bir e, avantajı var. Bu yayını da tabii kapamayı unutmayın. Yoksa e, şey olur. Nasıl diyeyim? İptal.
Şuradan kapatalım. İstenmeyen durumlarla karşılaşabilirsiniz. Başka türlü videolar izlerken, müzikler dinlerken hepsi karşı tarafa gidebilir. Sıkıntı çıkabilir yani, onu unutmayalım. Sonuçta ev ortamı. Kamera yayını da sanırım herkese yapılabiliyor. Ama onu biraz daha allengirli olabilir. Video konferans işi var ama bunun bildiğim kadarıyla. Bunun da yine mesela çok beğendiniz, büyük bir şirketsiniz, kullanmak istiyorsunuz. Ücretli hali de mesela daha büyük dosya paylaşmanızı sağlayabiliyor. Ha, küçük dosya paylaşmanın da bana göre kötü bir yanı yok. Çünkü atarsın WeTransfer'e, linkini yapıştırırsın, indirir millet. Yani ne olacak sonuçta iş yapılsın. Şu an derdimiz o. Çünkü gerçekten e, buna Türkiye'de tabii bir de şey durumu da vardı, biraz eleştirimizi de yapalım burada. Ben hep diyordum ulan niye işe geliyoruz yani? Çünkü iki yerde ben bir çalıştım. Oğlum çalıştığım sürenin yüzde yetmişi goy goy, hiçbir şey yapılmıyor. Diyorum ki kardeşim sen bana yarım maaş ver, ben evden hepsini yaparım. Yok diyor geleceksin falan. E ne oldu şimdi? Salgın. Ha. Herkes evden nasıl çalışılacak? Nasıl denetlerim? Herkes gerçekten çalışıyor mu? Ulan işte de gerçekten çalışmıyordu. Neyse onlar ayrı mevzular, artık fazla sitem etmeyelim. Dediğim gibi Discord on numara beş yıldız. Bizim küçük işletmelerin zaten hali bitik, ben diyeyim size. Yani hani öyle yok bunun profesyonel çözümüne yüz bin vereyim bilmem ne. Gerçi onlar da sanırım bu ıı, salgın sebebiyle yeni paketler çıkartmaya başladı. Ben hatırlıyorum ulan on kişi kullanacaksın diye aylık bin dolar isteyen programlar vardı bu. Ee, yanlış hatırlıyor olabilirim, isim vermeyeyim şimdi, verecektim de. Çok ciddi saçma fiyatlar isteyenler var. Alın bedava versiyon, tepe tepe kullanın. on numara beş yıldız. Ha, dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Yani server'ı kuramıyorum, o düzeni bir yap, yetkileri yap falan. Çünkü yetki işi e, biraz karışık iş. E, anlaşırız yani. Fatura da kesiyoruz her türlü. Sıkıntı olmasın. Yapılacak işler. Şimdilik görüşmek üzere. Takip, beğeni, paylaşım artık gönlünüzden ne geçiyorsa. Akşamları da kısmet olursa salgın üzerine yayın böyle. Evde sıkılmış insanların gazını da alacağız. Gelebilirsiniz. Kanalın yayını olacak. Hadi bakalım, görüşmek üzere.